Atacığım, arkadaşlarına bir merhaba der misin?
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi biz bir daha traktör sürüyoruz.
Evet, nereye gidiyoruz?
Parka.
<laughs> Yanıldın.
Parka gidelim.
Meyve ve sebzelerimizi meyve sebze haline taşıyacağız, değil mi?
Hı hı.
Hadi gel o zaman. Bir an önce işimize koyulalım.
Hı. Nereye gidiyorum?
Gel bakalım bu tarafa.
Bu tarafa geldi.
Bu tarafa gel Ata.
Nereye gidiyorum? Bu tarafa geldi.
Nereye gidiyorsun Ata? Bu tarafa gel.
Geliyorum. Anneciğim bir dur.
Tamam hadi.
Alo.
<laughs> Tamam, ben seni bekliyorum. Hadi gel. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı.
Alo.
<laughs> Alo, hadi gel.
Alo.
Daha hızlı sür. Hadi gel bakalım.
Hı?
Gel.
Anneciğim burada Volkswagen var. Bak şuraya öne geç bir.
Evet.
Bir öne geç bak buraya Volkswagen yazıyor.
Evet anneciğim, o Volkswagen.
Bak buraya.
Gördüm oğlum. Hadi gel.
Hı. Nereye gidiyorum? Bu tarafa geldi.
Nereye gidiyorsun Ata? Bu tarafa gel.
Hı. Bye bye.
Gel bakalım. Hadi gel bakalım, gel bakalım. Biraz bu tarafa çevir direksiyonu.
Annem nerede?
Gel.
Anne.
Anneanne yemek hazırlayacakmış. Hadi gel anneciğim. Bu tarafa gel Ata, bu tarafa gel. Daha hızlı çevirmelisin. Gel bakalım bu tarafa doğru.
Ha, anneciğim alo.
Alo.
Anneciğim parka gidelim. Anneciğim parka.
Hadi gel. Gel bakalım.
Aa, hayır parka.
Tamam, parka da gideceğiz. Hadi gel.
Önce buraya mı?
Evet, önce bu tarafa.
Sonra buraya.
Hı hı.
Önce buraya gidelim, sonra da buraya.
Aynen öyle.
Evet. Anneciğim dur.
Sen bana yetişmelisin. Sebzeler halinden memnun mu acaba? Meyveler ve sebzeler. Düzgün yerleştirebilmiş miyiz Ata? Onları düzgün yerleştirmiş miyiz?
Hı hı.
Hı hı. Hadi gel. Ama çok yavaşsın.
Geliyorum.
Bir daha seninle iş yapmayacağım.
Hı?
Çok yavaş gidiyorsun.
Hı. Abo.
Hızlanmalısın.
Sen çok yavaş gidiyorsun.
<laughs>
Dur.
Bir de yan yan gidiyorsun. Düz gitmelisin. Bu tarafa dön. <laughs>
Ha, yaprak gel.
Ne geldi?
Yaprak.
Evet. Yaprak da rüzgardan uçtu.
Evet. Da da da.
Gel bakalım.
Alo.
Efendim. <laughs>
Dur. Gidiyorum.
Çevir biraz bu tarafa. Bu tarafa çevir, bu tarafa.
Tamam. Çevirdim. Alo. Oldu. Biraz dur.
Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Ay, çok hızlı gidiyorum. Aa!
<laughs> Ne oldu? Biraz yardım ister misin? Bence biraz şöyle seni bir çevirelim. Hı? Yoksa yanlış tarafa <laughs> gidiyorsun. Heh, şimdi gel. Gel bu tarafa. Hadi bakalım. <laughs>
<laughs>
Kaza yapacağım.
Çok güzeldi, değil mi?
Çok eğlenceliydi değil mi?
Evet.
<laughs> Kaldırıma çarptın ama.
Evet. Hadi bir daha hızlı gidelim mi?
Bir kontrol et indi. Traktörüne bir şey olmuş mu acaba?
Bir şey olmuş mu?
<laughs> Bir bak bakalım.
Kaza yaptım. Bir şey olmuş mu? Yok, kırılmamış.
Motorunu da bir kontrol et.
Oturunu da kontrol edeyim.
Onun motoru burada olabilir. Hı.
Hı. Bu da kırılmamış.
Tamam. Hasar yok yani, öyle mi?
Hasar yok.
Tamam, o zaman yolumuza devam edebiliriz. Önce geri geri gidip buradan çıkmamız lazım. Oba. <laughs> Hadi dön. Şimdi gel bu tarafa. <laughs> Yine çok hızlı geliyorsun.
<laughs>
Çok hızlı geliyorsun.
Evet.
Hadi gel.
Hasar yok.
Evet, hasar yok.
Ha?
Gel bu tarafa Ata.
Ne? Dın.
Hadi bakalım.
Düdüt. Düdüt. <laughs> Çok hızlı gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Şimdi çok hızlı gideceğim.
Hadi dön. Evet, şimdi yine çok hızlı gideceksin. Hadi gel.
<laughs> Gidiyorum.
Hadi gel bakalım, gel bakalım.
Şimdi çok hızlı. <laughs> Bak.
Gel bakalım. Gel bakalım, hadi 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 hadi.
Basıyorum.
Basıyorsun, olmuyor mu? Biraz daha mı çok ekmek yemeliyiz? Hadi bakalım. Hı, sanırım orada bir şey vardı, ona takıldık. Hadi gel.
Şimdi tekrar. Hadi bas bakalım. Bas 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 bas.
Gidiyorum.
Olmuyor mu?
Gidiyor.
Dur ben sizi çekeyim biraz. Ay.
Ah, kopardım.
<laughs> Çıkardım onu. Şuradan tutayım en iyisi.
Çıkardım.
<laughs> Şimdi dene sürmeyi. Aa, geri geri gidiyorsun. Hadi gel.
Gidiyor. Ay gelemiyorum.
Neden?
Gidiyor. Geliyorum. Oh, ah. İmdat. Ah, ah.
Hadi gel. Ne oldu?
Ay. Ah, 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 beni tut anneciğim. Ay.
Neden?
Tut tut tut. Alo.
Tutuyorum. <laughs> Şimdi oldu mu?
Ha? Oh be. Sonunda.
Sonunda başardık.
Evet. Sonunda. Başardık. Ay gidiyor. Şuradan gidelim bence.
Nereden?
Şuradan. Ah. Ah, oradan gidelim çabuk.
Hadi gel.
Ay. Ay, oradan. Oradan. Betondan, betondan.
Yol biraz yokuş olduğu için ata çıkamadı. Değil mi ata?
Hı. Ah! Ah!
Geri geri gidiyorsun.
Hı hı. Ah, betondan, betondan.
Oradan gidemeyiz anneciğim.
Şuradan.
Kaldırımda ağaçlar var. Sığamazsın oradan.
Sığabilirim. Ah! İmdat!
Hadi gel.
Ah! Evet.
Hadi bakalım.
Ah! Ah!
Biraz daha güçlü basmalısın.
Ay! Ay! Ah! Geliyorum. Ah!
Heh, öyle de sürebilirsin.
Evet. Ah! Ah! Anneciğim geliyorum da. Ah, kamyon gitmiyor.
<laughs> Meyve ve sebzeler çok mu ağırlaştırmış traktörü?
Traktör. Hayır. Sebzeler araştırmamışlar. Ah, ah! Traktör ağırmış.
Kendisi mi ağır?
Hı? Kendisi ağır. Kendisi ağır. Kendisi ağır traktörün kendisi. Betondan. Betondan gidelim.
Oğlum orada ağaçlar var. Oradan geçemeyiz baksana.
Geçebiliriz.
Geçemeyiz anneciğim. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Geçebiliriz.
Şuraya kadar çıkalım. Sonra geri dönüş çok kolay olur. Biliyor musun?
Evet.
Şimdi yokuş çıktığımız için çıkamıyoruz da. İnerken çok kolay inersin. Hadi ben sana o zaman biraz yardım edeyim. Otur, tamam mı?
Yardım et.
Hadi otur sen.
Hadi.
Hadi bakalım. <laughs>
<laughs>
Oldu mu?
Evet.
Hadi ilerle.
Geliyorum.
Biraz daha dene.
Biraz.
<laughs>
Oraya gidelim.
Ay ben de yoruldum.
Ah! Ay! Ay ay ay.
Ne oldu?
Ah! Ben de yoruldum ya.
Evet ben de çok yoruldum.
Ben de.
Şimdi geri dönelim. Bak böyle sürmen kolay olacak.
Hı?
Dön. Hadi gel. Heh?
Böyle güzel.
Evet bak böyle kolay demiştim sana.
Alo.
Ama sen yine kaza yapacaksın.
Aa! Ne?
Biraz çevir bu tarafa.
Çevirdim. Şimdi
Biraz geri git önce.
geri
Biraz ya da ben yardım edeyim biraz. Hadi gel.
sonra.
Bu tarafa çevir ama direksiyonu oraya çarp, yine kaldırıma çarpacaksın. Gel. Hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Ay.
Ha, bak şimdi oldu.
Ah!
Evet. Çok güzel. <laughs>
<laughs>
Evet, geliyorsun. <laughs> Çok hızlı geliyorsun hem de. <laughs> Tekrar kaza yaptın.
Evet.
Bir daha kontrol etmeliyiz ama biliyor musun?
Hadi. Biliyorum. Daha kontrol edeyim. Gelecek.
Bir şey olmuş mu?
Olmamış. Bir hasar yok. Motor yok.
Hasar yok.
Yok. Bir hasar yok.
Tamam, sapasağlam traktör değil mi?
Hı-hı.
O zaman gidebiliriz.
Hayır.
Şimdi ne var?
Eczane var gibi. Eczane.
Eczane mi? Eczanede ne yapacağız?
Eczanede mi?
Hı?
Ne yapacağız? Gideceğiz.
Hadi gel.
Eczane gidin diyor. Oy.
Bu tarafa gelmelisin.
Gidiyorum.
Çıkamadın.
Yok.
Tamam. Şimdi sür. Hadi gel. Hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Ay.
Hadi. Ha? Bu tarafa çevir ama direksiyonu. Oraya değil, bu tarafa. Ata benden tarafa çevir. <laughs>
Çok güzeldi değil mi?
Evet, çok güzeldi ama yine kaza yaptık biz.
Yapacağız.
Hı?
Aa! Çevireceğiz. Aa.
Evet. Hadi bakalım. Hadi gel.
Oo. Şimdi fark. Anneciğim şapka.
Evet.
Şapkamı tutalım. Al.
Rüzgar geldi değil mi?
Evet. Aa. Rüzgar. Ay. Ay.
Tamam, bir şey olmaz. Uçarsa alırız. Gel. Sen tak şapkanı.
Tutalım.
Şöyle takalım istersen. Dur.
Hı hı.
Hı.
Hadi gel. Bana doğru, bana doğru. Bu tarafa çevir biraz direksiyonunu.
Aa! Gel.
Ata oraya değil. <laughs>
Eyvah. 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 Araba geliyor.
Gelsin gelsin. Gel biz geçelim.
Ay. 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 Ah, geçti.
Hadi gel.
Ah, ah, şapkam. Şapkam.
Şapkana bir şey olmaz. Hadi sen. Sen sür.
Ah. Ah. Ah.
Gel bu tarafa gel.
Ah. Ah. Ay. Ah. Ah.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Hı hı.
Artık şuraya meyve ve sebzelerimizi boşaltalım. Hale geldik. Tamam mı?
Hı hı.
Sonra da artık dinlenelim. Hadi bakalım.
At traktör.
Hı hı. Evet şimdi.
Traktör.
Tamam. Meyve sebzeleri boşalt anneciğim.
Sen şapka.
Gel. Hoppa. Hı. Hı, tamam oldu.
Hı? Traktörüm düşüyor.
Düşmez, hadi gel. Sen şimdi meyve sebzeleri boşalt. Sonra da başka işlerimize bakalım. Hadi işini bir tamamla.
Hı.
Ata kuzusu nereye gidiyorsun? Meyve sebzeyi indireceğiz ya. Hadi.
İndir. İndir.
Önce traktörden senin inmen lazım.
Ben de.
Evet.
Aa, o traktör gidiyor.
Evet. Şimdi meyve sebzeyi şuraya indirelim, tamam mı? Tamam, ben traktörünü tutuyorum, hadi.
Ay, ay. Nereye?
Oraya indir. Heh. Şuraya getir. Tamam. <laughs> O da uçuyor. Tamam, oraya gelsin.
Ha, tamam, oraya gelsin.
Diğerlerini de indir. Ne getirdik şimdi biz hale?
Meyve.
Ve sebze. Mısır getirdik. Başka?
Bir daha mısır getirdik. Armut.
Armut.
Mısır. Armut.
Evet.
Aha.
Başka ne getirdik?
Üzüm, üzüm.
Üzüm. Bir tane daha üzüm.
Havuç.
Evet, havuç.
Muz.
Muz.
Havuç.
Havuç. Hepsini boşalttık değil mi?
Evet.
Evet, işimizi bitirdik.
Evet.
Şimdi artık gidebiliriz.
Ay.
Arkadaşlara bir hoşça kalın der misin?
Hoşça kalın.
Başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Videoma abone olun. Ay.
Başka?
<laughs>
Başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Videomu beğenmeyi,
Yorum?
yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın.